Azerbaycan'dan herkese merhaba. Ben Yavuz Kolay. Bugün Azerbaycan'ın Qusar rayonunda, Karabağ'dan neredeyse en uzak noktalardan birisindeyiz. Qusar rayonunda, Qusar şehrinde Türkçe desek. Buradaki halkın nabzını ölçelim dedik. Burada Ploşat yani meydana geldik. Halka soralım dedik. Bakalım burada Azerbaycanlılar, Lezgiler, yani başka milletler hep beraber yaşıyor. Aynı Türkiye'de olduğu gibi Türkiye'de Lazlar, Kürtler hep birlikte bir Türk milletini oluşturuyor. Burada da aynı şekilde Avarlar, Lezgiler Azerbaycan milletini oluşturuyor. Kendi Azerbaycan milleti de tabii ki de var. Bu milletleri ayırmıyoruz. Herkes burada Azerbaycan'ın Karabağ alması için mücadele etti. Herkes içinden bu geliyor. Bütün Lezgiler bunu istiyor. Bütün Azerbaycanlar bunu istiyor. Bu şekilde de şu an bugün ayın 10 Kasım, bugün aylardan Kasım ve ayın 10'u, 2 gün önce Şuşa azat edildi, bağımsızlığına kavuşturuldu. Ondan sonra 9'unda, ayın 9'unda bayrak günü vardı Azerbaycan'da. Bugün de ayın 10'u tamamen Karabağ'ın alınması söylendi. Bugün sabah saatlerinde Karabağ alındı, açıklandı. Herkes meydanlara geldi. Coşkulu bir şekilde kutlanıyor. Halka sorduk. Bakalım ne geldi? Cevaplar neymiş? Bugün Karabağ azat oldu. 2 gün önce Şuşa azat oldu. Dün de bayrak günüydü. Bugün Karabağ tamamen azat oldu. Ne düşünüyorsunuz? Türk bayrağı var. Gördük, hemen geldik.
Bəli, biz bu günləri çox sevincliyik, çox qürur duyuruq. Şuşa azad olundu, bayraq günü və nə bilim hisslər ifadə olunmazdı. Bu tarix necə deyim, əbədi tarixə yazıldı. Şəhidlərimizin ruhu şad olsun.
Evet.
Cənab prezidentimiz, Ali Baş Komandanımız qabağımızda baş əyirik. Şəhidlərimizin ruhu qabağında baş əyirik. Əsgərlərimizə Allah özü kömək olsun. Ordumuzun qabağında baş əyirik. Çox sevincliyik.
Türkiye'nin prezidentinin Allah canı sağ eləsin, Erdoğan'ın canı sağ eləsin, Türkiye milletinin canı sağ olsun.
Evet.
Yaşasın Azerbaycan ve Türkiye kardeşliği.
Bu siyasi bizə verən dəstəyə görə biz təşəkkür edirik. Biz tüm Türk xalqımıza. Yəni biz həqiqətən də bir millət, iki dövlətik.
Evet.
Həqiqətən də eləyik. Yəni çox sevincliyik, qürur duyuruq xalqımızla, bütün Türk xalqı ilə biz qürur duyuruq. Çox sevincliyik, təşəkkür edirik. Yəni sizə də bir Türk xalqı olaraq bizə bir daha minnətdarıq ki, bugün bizim arxamızda bir yumruq kimi durdunuz.
Evet.
Sizə minnətdarıq.
Her birinizə.
Hisslər əvəz olunmazdı.
Evet.
Çox sağ olun.
Çok teşekkürler.
Bütün Türk dünyasını tebrik edirik biz.
Evet, Türk dünyası çok büyük bir şey oldu şu an Türk dünyası için. Önemli bir gün, tarihi bir gün.
Bəli, bəli.
O yüzden hepimiz çok mutluyuz. Yani sadece Azerbaycan değil, Türkiye, diğer Türk devletleri. Evet, sizden bir
Eşq olsun Azərbaycan və Türkiyə xalqlarına, Ali Baş Komandana minnətdarlığımı bildiririk.
Evet.
Bizi bugün bu qələbə sevincini yaşatdı. Teşekkür ederim hər birinize.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Karabağ Azerbaycan'ındır.
Qarabağ Azərbaycandır.
Türkiye Azerbaycan Birliği. Şu an Karabağ'ın azatlığını kutluyoruz. Karabağ'ın özgürlüğünü kutluyoruz. Şu an meydanlardayız. Şu an Qusar meydanındayız. Qusar rayonunun meydanındayız. Yanımızda bir arkadaşımız var. Röportaj yapalım dedik. Adınız ne?
Adım Nahid.
Kaç yaşınızdasınız?
19.
Bugün Karabağ azat oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Bəli.
Ayın 8'inde Şuşa azat oldu. 9'unda bayrak günü vardı.
Bəli.
Bugün de Karabağ tamamen azat oldu. Ne düşünüyorsunuz bu fikirde?
Bəli, bəli. Bəli, Qarabağla fəxr edirəm. Fəxr edirəm ki, Azərbaycanlıyam. Fəxr edirəm ki, bizim bayrağımız inşallah daha yüksək yerlərdə dalğalanacaq.
İnşallah.
İnşallah. Fəxr edirəm ki, mən Azərbaycanlıyam.
Sağ olun. Bəs Azərbaycanda bilirsiniz ki başqa millətlər, lezgilər, avarlar, herkes yaşayır. Bu bütünlüyünü istəyirlərmi? Herkes bunu candan istiyor.
Bəli, istəyir, istəyir. Ləzgilər də istəyir. Ləzgilər də fəxr edir ki, Qarabağ azad olunub.
Bəli.
Bəli, bu qədər də yəni.
Bəs Türkiyə haqqında nə düşünüyorsunuz? Bu Türkiye'nin Azərbaycana yardımı.
Bəli, Türkiyəni fəxr edirik. Türkiyə qardaş ölkədir. Biz fəxr edirik ki, Türkiyə kimi ölkə bizə qardaşdır. Türkiyə çox yardım eləyib, kömək eləyib Azərbaycana. Bəli, biz fəxr edirik ki, Türkiyə ilə Azərbaycan iki qardaşdır. Bir ananın iki oğludur onlar. Bu qədər də.
Evet, teşekkürler, sağ olun.
Oldu, oldu, sağ olun.
Fikirleriniz için teşekkürler. Sağ olun.
Çox sağ olun, xoşdur.
Sağ olun. Hep birlikte. Karabağ Azerbaycan'dır. Evet, şu anda Azerbaycanlı başka bir vatandaşımız var. Yaşı biraz daha büyük olan bir vatandaşımız var. Ona soralım. Karabağ hakkında ne düşünüyorsunuz? Karabağ hakkında bugün azat oldu.
Qarabağ azad oldu. Allah bizim Cumhurbaşkanlarımızı, Erdoğan'ı, İlham Əliyevi, Pakistan'ın Xan, İmran Xanını, Allah onları canını sağ eləsin.
Böyle.
Onların köməyi ilə, onların bizə yardımı ilə bu azadlıq oldu.
Evet.
Erdoğan olmasaydı, Erdoğan bizi poddeşk eləməsəydi, biz bəlkə də Qarabağa qovuşa bilməzdik. Sağ olsun bizim Cumhurbaşkanımız İlham Əliyev. Sağ olsun Erdoğan.
Türkiye'nin burada çok yardımı oldu diyorsunuz.
Türkiye'nin çok yardımı oldu. Türkiye çok büyük yardım elədi. Türkiye bizi de yardım eləməsəydi, bizi 30 il nətər süründürüb yenə süründürərdilər. Allah Allah, biz doğrudan da bir qan qardaşıyıq. Biz doğrudan da İki dövlət, bir millətik.
Evet.
Sağ olsun, sağ olsun bizim cumhurbaşqanlarımız.
Evet.
Sağ olsun bizim hərbiçilərimiz. Sağ olsun o puaları icad edənlər.
Sağ olun. Buradan diyoruz ki tekrar bir millet, iki devlet, yaşasın Azerbaycan, Karabağ Azerbaycan'ındır. Burada küçük bir kardeşimiz daha var. Karabağ'ın azat olmasını kutluyor meydanda. Bakalım o ne düşünüyormuş. Ne düşünüyorsun?
Qarabağ Azərbaycanındır, Qarabağ bizimdir.
Sağ ol, çok teşekkürler. Kaç yaşındasın sen? Yaşın kaç?
7.
7. Birinci sınıfa gidiyorsun.
Yox.
Daha gitmiyorsun.
Yox, mənə 7 yoxdur.
Kaç yaşındasın?
9-dur, 9.
9 yaşındasın. Kaçıncı sınıfsın?
Üçüncü.
Oo, büyümüşsün ya artık.
Hə.
Evet, bugün Karabağ azat oldu. Çok mutlusun. Meydana geldin.
Hə.
Çok teşekkürler bizimle konuştuğunuz için.
Sağ ol.
Bugün Karabağ azat oldu. 2 gün önce Şuşa azat oldu. Dün bayrak günüydü, bayrak bayramıydı.
Bəli, bəli.
Bugün de tamamen Karabağ'ın azat olduğunu duyduk. Sevincindeyiz. Evet, siz ne düşünüyorsunuz bak konu hakkında?
Əlbəttə ki, bu bizim üçün böyük bir şeydir. Azərbaycan bugün işğal olunmuş torpaqları azad olundu. Qalan torpaqlar da ki, sülh yolu ilə inşallah qayıdacaq.
Evet.
Biz həmişə gözləmişik ki, bu Azərbaycan torpaqları qayıtsın, öz torpaqlarımız, öz ordumuz. Biz həmişə güvənmişik ordumuza, ölkəmizə, xalqımıza, millətimizə. Millətimiz var olsun. Hamımız həmişə hazırıq ki, ölkəmizin, vətənimizin keşiyində, müdafiəsində həmişə hazır, heç bir problem yoxdur. Bayrağı görürsünüz.
Azerbaycanlar. Evet, bayrağı.
Bu bayrağa canım qurban.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Çok sağ olun, çok sağ olun. Peki Türkiye hakkında ne düşünüyorsunuz? Son bir soru olarak.
Türkiyə qardaşımızdır.
Sağ olun.
Qardaşımız, ürəyimizdir.
İki devlet bir millet diyorsunuz.
İki devlət, ay sağ ol.
Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Karabağ Azerbaycan'dır.
Qarabağ Azərbaycandır.
Meydandayız. Meydanda küçük kardeşlerimiz şiir söylemek istiyorlar. Bakalım onlara dönelim. Ne diyorlar? Evet, hep beraber başlayalım.
Bu üç rəngli bayrağım gözümün işığıdır. Azadlıq yarışından doğan göy qurşağıdır. Üstündəki ay ulduz gəlir mənim xoşuma. Ay üzüyə bənzər, ulduz onun qaşına. Üç rəngli bayraq bizə təsənglidir, dayaqdır. Yolumuzun üstünə işıq satan mayaqdır.
Teşekkür ederiz.
Eşq olsun Azərbaycan ordusuna. Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır. Yaşasın Azərbaycan, Qarabağ Azərbaycandır.
Teşekkürler.
Qarabağ Azərbaycandır. Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
Teşekkür. Hadi kameraya el sallayalım.
Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sizə də təşəkkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olun. Sormaya devam ediyoruz. Bakalım diğer kardeşimiz ne diyor? Meydana gelmiş Karabağ kutlaması için. Söyle bakalım.
Bizim yer Qarabağ Azərbaycandır.
Sağ ol, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.
Sağ ol. Görüşürüz.
İnşallah çok sağ olun.
Sağ olun. Sizinle konuşalım isterseniz.
Olur.
2 gün önce Şuşa azat oldu. Dün bayrak günüydü. Bayramdı. Bugün daha büyük bir bayram oldu. Karabağ tamamen azat oldu. Azerbaycan'ın ne düşünüyorsun bu hakkında? Konu
Ben çok sevinirəm ki Ali Başkomandanın əmri ilə biz öz işğal altındakı torpaqları azad etdik. Bizim ordumuz, qüdrətli, güclü ordumuz var. Fəxr edirəm. Mən bir gənc olaraq, mən də Ali Başkomandanın bir əmri gözləyirdim. Çox şükürlər oldu ki, sağ salamat biz öz torpaqlarımızı geri qaytardı. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Ali Başkomandan. Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır. Mən fəxr edirəm. Mən Ali Başkomandandan fəxr edirəm ki, bir gənc kimi. Bu uşaq da gələcəyin bizim əskərimizdir.
İnşallah.
İnşallah gələcək Ali Başkomandanın əmrini bu uşaq da bizim gözləyəcək. İnşallah. Yaşasın Azərbaycan. Çox təbrik edirəm.
Sağ olun.
Azərbaycan xalqını təbrik edirəm. Ümumi Azərbaycan fəxr edirəm ki, bugün biz bu bayramı, qələbə bayramı biz yaşadıq. Biz çoxdan gözləyirdik bu bayramı.
Evet.
Çox, çox, çox gözəl. Vallahi ürəyim göz yaşları, sevincindən, özümü gücdən.
Evet. Meydana geldiniz.
<laughs> Meydana geldi, bu bayramı biz qeyd edirik.
Peki Türkiye bu olayda çok büyük desteği oldu.
Vallahi.
Ne düşünüyorsunuz Türkiye hakkında, bu konu hakkında?
Vallahi ne diyebilirim? En hoş sözler. Türkler bizim kardeş, bir millet, iki devlet.
Evet.
Biz bizim kardeşlerimizdir, bizim kanımızdır, bizim devletimizdir, bizim gururumuzdur. Türk halkı bizim kardeşler, bizim bacılar. Ne diyebilirim? En hoş sözler. Bizim ne diyebilirim ki? En gururlu bir gündü. Türkler olmasaydı, kardeşler olmasaydı, Pakistan, Türkmenistan, Türkler, Türkiye Respublikası bizim arkamızca həmişə olub, həmişə də olacaq.
Evet. Buradan tek söz çıkıyor. Bir millet, iki devlet değil mi?
Bir millet, iki devlet. Azerbaycan, Azerbaycan.
Sağ olun, çok teşekkürler. Sağ olun. Merhabalar. Adınızı öğrenebilir miyiz?
Efsane Ağakşiyeva.
Sizin efendim?
Səbinə.
Bugün Karabağ azat oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Sevincliyik. Sevincimi hüdudumuz yoktu. Karabağ bizim idi. Bizim de oldu. Zafer biz çaldık. Həmişə biz çalmışıq da igid əsgərlərimiz, igid Azərbaycan xalqımıza inanırıq və inanmışıq. Zafer bizimdir. Azərbaycan bizimdir. Qarabağ da Azərbaycan əlbəttə ki.
Evet, peki kardeş Türkiye hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu Şeyde Karabağ'ın azat olmasında çok yardımı oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki kardeşimiz Türkiye'de bizim kardeşimizdi. Həmişə bize destek oldu, bizim arkamızda durdu. Teşekkür ediyoruz Türkiye'de.
Son olarak Türkiye'ye selam söyleyelim o zaman.
Bütün Türkiye'ye selam olsun Azerbaycan'dan.
Bugün Karabağ azat oldu. 2 gün önce Şuşa azat oldu. Dün bayrak günüydü. Bugün tamamen Karabağ azat oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Mən onu düşünüyorum ki, Allah Teala bizim Ali Başkomandana uzun ömür, can sağlığı versin. Allah Türkiyə və Azərbaycanı qorusun.
Evet.
Biz bir millət, iki devlətik. Ne deyə bilərəm? Bizi için gözlənilməz bayram oldu bu gecə.
Evet.
Ali Başkomandanımız böyle bir imza imzaladı və Qarabağımız işğaldan azad oldu. Var olsun Türkiyə, Azərbaycan.
Sağ olun, çok teşekkürler. Peki Türkiye hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu olayda büyük destek verdi Türkiye.
Türkiyə olmasaydı bəlkə də biz ala bilməzdik Qarabağımızı.
Evet.
Türkiyə bizə çox böyük dəstək oldu. Çünki onlar bizim qardaşımızdır. Eyni qandan, eyni candanıq. Yaşasın Türkiyə.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun, siz də var olun.
Karabağ bugün azat oldu. Bugün bağımsızlığına kavuştu Azerbaycan'la beraber. Ne düşünüyorsunuz?
Karabağ Azerbaycan'dır. İlk önce şunu diyebilirim. <laughs> Azerbaycan güçlü devlettir.
Evet.
<laughs> Azerbaycan güçlü ordusu var. Bizim işimiz hak işimizdir. Biz hak yolundayız. Ermenistan burada <laughs> bu kadar diyebilirim yani.
Teşekkür ederim. Peki Türkiye hakkında ne düşünüyorsunuz? Türkiye Azerbaycan'a olan yardım hakkında.
Bizim kardeşimizdir. İlk önce şunu diyebilirim. Bu ilk önceden gelmiştir. Yani Türk kardeşliği sonradan yaranmayıp yani ilk önceden bu kardeşliğimiz vardır bizim.
Evet. Peki çok teşekkürler. Söyle bakalım.
Qarabağ bizimdir. Qarabağ Azərbaycan.
Çok teşekkür ederim. Geçelim bu tarafa.
Qarabağ bizimdir. Bizim olacaq. Qarabağ bizimdir. Qarabağ bizim olacaq.
Teşekkürler.
Qarabağ bizimdir. Qarabağ Azərbaycandır.
Çocuklar burada bizimle konuşmak istediler. Gelin şöyle bir röportaj alalım. Evet çocuklar, ne düşünüyorsunuz? Karabağ azat oldu.
Evet. Evet.
Evet.
Azad oldu. Çok seviniyoruz.
Evet. Seninle konuşalım.
Çok Ferdi Hamidov.
Adın ne? Adın ne? Kaç yaşındasın?
11.
Ne düşünüyorsun? Askerlerimiz aldı.
Çok sevindim. Çok sevindim. Bir də demək istəyirəm ki, atam geri qayıtsın.
İnşallah her şey yaxşı olacak. İnşallah Azerbaycan büyük devlet olacak. Onsuz da büyük devletti. Evet, Türkiye'den geldik. Seninle konuşalım. Ne danışmak istiyorsan?
Adım Rəsul.
Bəli. Aha. Neçə yaşındasan?
7.
Neçənci sinifsən?
2.
2'ye gedirsən. Nə fikirləşirsən? Azərbaycan azad oldu, Qarabağ azad oldu.
Ona fikirləşirəm.
Hə, şənsiz, mutlusunuz.
Hə.
Və Türkiye bir də nə demək istəyirsiniz? Salam deyirsiniz buradan.
Merhaba. Bəli. Salam Türkiyə.
Bir də bayraqlar, bayraqlar.
Hayırlı bayramlar. Diamond taş.
Ya Qarabağ Azərbaycandır.
Qarabağ Azərbaycandır.
Sağ olun, sağ olun uşaqlar.
Sağ olun.
Evet, röportajımızı tamamladık. Buradan bütün insanlarla konuştuk. Bütün meydanda olan insanlarla konuştuk. Buradan şu sonucu çıkarıyoruz. Azerbaycan'da büyük küçük bütün milletler, bütün insanlar Karabağ'ın azat edilmesini, Azerbaycan'ın olmasını, bütün insanlar Azerbaycan bütünlüğünü istediğini anladık. Buradan hiç kimse Azerbaycan'a gelip lezgilerle, diğer milletlerle röportaj yapmamıştı. Bugün Qusar'a geldik. Azerbaycan'ın diğer etnik gruplarla röportaj yaptık. Hepsi Azerbaycan'ın bir bütün olmasını istiyor. Buradan tekrar söylüyoruz. Türk dünyası bir bütün olsun, bir bütünlüğünü istiyoruz. Karabağ azat oldu. Çok mutluyuz. Sağ olun. Herkese izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederiz.
Süpürer onları tayfun sayağı. Bu yürüyüş, bu döyüş, bu cəng, bu səfər. Bizimdir qələbə, bizimdir zəfər. Bizimdir.